Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Değerli dostlar, on beş Haziran iki bin yirmi iki Reşadiye Kuyucak köyündeyiz. Yine burada çalışmalarımızı yaptık. Güzergahımız bu yönde devam ediyor. Şu an buralar ıslak. Şurada bir T var. T'nin arası yoğun. Buraya kadar. Normalde dinlemede bayağı zorlandık. O şu fayansın altında. Yoğunluk bu şekilde belli. Şimdi orayı kıracağız. Bakacağız. Patlağımız orada mı değil mi? İnşallah oradadır. Bir de burada T var, görüyorsunuz bakın. T'nin olduğu yerde aşırı derecede yoğun. Diğer güzergah belli değil. Çok derin olduğu için yani e, yükseklik yaklaşık bir on beş santim yükseklik var. Bir beş santim de parkenin altındaki şap var. Nereden baksanız bir yirmi santim derinlik var. Buradan da bu sesi tespit etmek çok zor. Normalde yer belli. Yani en fazla bir on beş yirmi santim şaşma payı var. Yani şu T ile beraber en dip taraf duvardaki hattın geldiği yer sesler aynı geliyor. Yani çok derinden geldiği için sesi kesin olarak tutturmak biraz zor. Ama termalle görüntü bu şekilde. Şimdi bakacağız. Evet değerli dostlar, şu an tespit, tespitimizi yaptığımız yerde görüyorsunuz, e, T'de bu şekilde kaçırıyor. Yani şu an görülüyor. Tamamen işçilik hatası. Burada kaynak yerine girmemiş. Yani bu şekilde.
Kaynak yerinden çıkmış. Normalde bu soğuk su. Soğuk suda böyle şeyler çok nadir oluyor ama. Geçmiş olsun abi.